Herkese merhaba. Serinin bir önceki videosunda başvurularla ve not ortalamaları gibi temel gereksinimlerle ilgili bilgiler vermeye çalıştım. Ancak tabii işin daha birçok detayı var. Bu videoda hem başvurularla ilgili daha fazla bilgi vermeye çalışacağım, hem de yurt dışında eğitimle ilgili biraz daha detaya gireceğim. Aynı zamanda sizden gelen soruların bir kısmını yanıtlandırıp kendi deneyimlerimden de birazcık bahsederek size gerçek bir örnek vermeye çalışacağım. Epey keyifli bir video olacak, sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Keyifli seyirler. İlk başta herkesin merak ettiği referans mektubu konusuyla başlamak istiyorum. Çünkü başvuruların en meşhur ve en önemli basamaklarından birisi bu. Referans mektubunu dersini aldığınız ve yüksek not getirdiğiniz, mesela A, AA ve benzeri notlar aldığınız hocalardan, bizzat tanıştığınız profesörlerden, sizi bilen hocalardan, beraber çalıştığınız akademisyenlerden, alanlarında ünlü olan bilim insanlarından ve benzeri kişilerden alabilirsiniz. Akrabalarınızdan veya arkadaşlarınızdan aldığınız referans mektuplarının herhangi bir geçerliliği olmayacaktır. Tabii eğer ki o kişiler az önce bahsettiğim kategorilere girmiyorlarsa. Başvurular sırasında referansın önemli olduğunu söyleyebilirim. Ama tıpkı bir önceki videoda sözünü ettiğim GRE ve TOEFL notları gibi referans mektubu da sihirli bir anahtar değil. Okullar seçmeye aday olarak gördükleri öğrencilerin referans mektuplarına da göz atarak onların kabul edilebilirlik değerlerini arttırıp azaltabilirler. Yani notlarınızı yüksek tutup o hocalarınızdan referans almaya bakın yeter. Bir diğer sık sorulan soru mezun olduğunuz okulun ne kadar önemli olduğu ile ilgili. Bu da birçok öğrencinin endişe ettiği bir konu, ancak endişelenecek pek bir şey yok. Kendi deneyimlerimden yola çıkarak yaygın kanının aksine önemli bir iddiada bulunacağım. Türkiye'nin üst düzey üniversitelerinin sırf isim nedeniyle pek bir yurt dışı avantajı yok. Daha düşük seviyeli üniversitelerinin de isim tanınırlığı olmaması nedeniyle pek bir dezavantajı yok. Bu avantaj daha ziyade Türkiye'deki okulların öğrencilerine sunduğu bazı imkanlar aşamasında ortaya çıkıyor. Yurt dışı başvuruları sırasında değil. Yani ODTÜ, Boğaziçi, Bilkent gibi üst düzey üniversitelerimizden mezun olduğunuz için yurt dışında özel bir ihtimam görmeyi beklemeyin. Ne yazık ki Türkiye kesintili ve aralıklarla duyduğumuz başarılarına rağmen yurt dışında halen belirli bir olgunluğa ve saygınlığa erişebilmiş değil. ODTÜ gibi büyük üniversiteleri bile duyan kişi sayısı çok az ve çoğu zaman bireysel tanışıklıklar nedeniyle biliyorlar. Bu okullarımızın akademik başarıları dolayısıyla değil. Yani daha önceden ODTÜ'lü bir hocayla veya öğrenciyle çalışıp da memnun kaldıkları için biliyorlar. Yoksa okullarımızın Amerika'da sıra dışı bir tanınırlığı yok. Türkiye için müthiş kıymetli olan bu üniversitelerimizin Dünya çapında Harvard, MIT, Carnegie Mellon, Stanford, Johns Hopkins gibi aşırı popüler okullarla yarışabilmek konusunda dikkate değer bir başarı gösterebildiğini söylemek çok zor. Ancak Türkiye'deki okulunuzun kalitesi mesela staj yapabileceğiniz yerleri etkileyebilir. Staj da başvurular sırasında kısmen önemli olan bir faktör. Benzer şekilde okulunuz iyi bir İngilizce eğitim veriyorsa bunun faydalarını görebilirsiniz. Hocalarınız bağlantıları sayesinde sizi yurt dışındaki hocalara tavsiye edebilirler. Ya da Erasmus gibi faaliyetler sırasında akademisyenlerle tanışarak o şekilde kendinize bir yol açabilirsiniz. Yani okulunuz size bu tarz yan faydalar sağlayabilir. Ama sadece okul isminden çok fazla bir şey beklemeyin derim. Şimdi daha kritik bir noktaya gelelim. Okul kabul süreci ve hocalarla önceden irtibata geçme konusu. Okullar öğrenci seçim sürecinde farklı yöntemler kullanıyorlar. Çoğu üst düzey okulda merkez bir komite, mesela rektörlük bünyesindeki başvuru ofisleri tarafından seçim yapılıyor ve hocalar ile öğrenciler eşleştiriliyor. Yani siz hocanızı bazı okullarda seçemeyebilirsiniz. Bazı üniversitelerde ise okullar aldıkları başvuruları bölümlere, bölümler de başvurular arasından seçtiklerini fakülte hocalarına iletiyorlar. Yani hocalar kendi öğrencilerini seçiyorlar. Kimi okulda ise hocalar bulabildikleri kadar sayıda öğrencileri kendileri buluyorlar, bulamadıkları yerde okulun ayarlamasını bekliyorlar. Ne yazık ki hangi okulun hangi sistemi kullandığını bilmek pek mümkün değil. Bu nedenle en sağlıklı yöntem hocaların seçim sürecinde en azından bir miktar söz hakkı olduğunu varsaymak. İşte bu nedenle de gitmek istediğiniz okullarda ilginizi çeken akademisyenlere e-posta atarak ilginizi onlarla önceden paylaşabilirsiniz. Ayrıca bazı hocalar okulunuzun bölüm panolarına veya e-panolarına ilanlar asabilirler. Bunları da takip etmenizi önemli tavsiye ederim. Bu tip durumlarda hocalar sizi önceden kabul edecek olursa okula genellikle pek bir söz hakkı düşmüyor. Hocanın seçtiği kişileri olduğu gibi kabul ediyorlar. Birçok durumda ise hoca doğrudan kabul etmese bile bence okula başvurmalısın, iyi bir aday olduğunu düşünüyorum diyerek niyetini size belli edebilir. Ancak kararı okula bırakır. Bu e-postalardan alacağınız fikirler ışığında okul tercihlerinizi yapabilirsiniz. Bu size vereceğim belki de en önemli tavsiye. Akademisyenlere e-posta atmaktan korkmayın. Düzgün ve saygılı bir şekilde kısaca kendinizi tanıttıktan sonra ilginizi hocalara gösterin. İlgileneceklerdir. İlgilenmezlerse de zaten yapacak bir şey yok demektir. Zorla bir hocayla çalışamazsınız. Peki ya hoca bulamazsanız ne olacak? Bu soru da birçoklarını endişelendiriyor ve hakkında çokça yanlış bilgi var. Şunu net olarak bilin. Okulun başvurularını tamamladığınızda hocanız belli olmak zorunda değil. Hatta doktoranızın ilk dönemi ve hatta ilk yılı boyunca danışman hocanız halen belli olmayabilir. Bu zaman dilimi içinde bir yandan okula devam ederken bir yandan da danışman arayışınızı sürdürebilirsiniz. Dolayısıyla korkusuz olun ve sorunlara sakin bir şekilde yaklaşın. Bir okul sizi kabul ettiyse size ihtiyacı var demektir ve kaybetmek istemeyecektir. Türkiye'de alışık olduğumuzun aksine Amerika ve Avrupa'da gerçek anlamıyla Değerli bir insan bireyi olarak görüleceksiniz. Bu da çözülemez gibi gelen sorunların bile çözülmesini sağlayabilir. Dolayısıyla bu konularda kültür şokuna da hazırlıklı olmanızı tavsiye ederim. Bana en çok sorulan sorulardan bir diğeri de başvurular ne zaman açıklanır sorusu. Amerika'daki üniversitelerin başvuru sonuçları Nisan başından Mayıs ortasına kadar belli olmaz. Sakin olun ama unutmayın, okulları e-posta yoluyla kısmen de olsa sıkıştırmanız mümkün. Mesela başvuru ofislerine e-posta göndererek başvurunuzun durumunu sorabilirsiniz. Örneğin bir okula nihai kararınızı bildirmeden önce bir diğer okuldan haber bekliyorsanız o okula bunu belirtebilir ve size kabul veya red bildirimini vermeye zorlayabilirsiniz. Ama tabii bunu abartmayın ve saygı sınırlarını asla aşmayın. Başvurunuzun sonucu e-posta veya fiziksel posta yoluyla veya her ikisiyle birden size bildirilecek. Reddedilirseniz bu da açıkça belirtilecek. Eğer kabul edilirseniz size bir kabul mektubu ve teklif mektubu sunulacak. Bundan önceki videoda biraz bahsetmiştim. Kabul mektubu, kabulünüzü tebrik eden bir mektup. Instagram'da paylaşacağınız mektup da bu işte. Teklif mektubu ise hangi şartlarda sizi kabul ettiklerini belirten çok önemli bir mektup. Bu ikincisi gerçekten çok önemli çünkü size ne kadar ödeme yapacaklarını, ne rolde olacağınızı, hangi ücretleri sizin ödemeniz gerekeceğini, sağlık sigortası gibi detayları bu mektupta belirtecekler. Teknik olarak size verdikleri teklif üzerinden pazarlık yapmanız mümkün. Ancak bunun sınırları oldukça dar. Rekabeti asla unutmayın. Dolayısıyla özel bir pozisyonda değilseniz fazla pazarlık peşinde koşmanızı tavsiye etmem. Çünkü okulun size diğer öğrencilerden fazla ödeme yapması pek mümkün değil. Bunların çoğu merkezi sistemlerden belirlenen ücretler. Ama kendinize güveniyorsanız şansınızı deneyebilirsiniz. Eğer mektuplarınızda tuhaf veya hatalı bir şey varsa size mektubu gönderen öğrenci işleri yani Student Business Services sorumlusuna e-posta gönderebilirsiniz. Teklif mektubunu tam olarak anlamadan asla imza atmayın. Çünkü o mektuba imza atmanız işi kabul ettiğinize dair söz verdiğiniz anlamına geliyor. Bundan caymak güvenilirliğinize büyük bir hasar verebilir. Mektubu imzalayıp gönderdiğinizde okul sizin kayıt işlemlerinize başlayacak. Teknik olarak bu teklif mektubundan cayabilirsiniz. Ama ülkemizin ve kendinizin saygınlığı için lütfen bunu yapmayın. Dürüst olun ve sözünüzde durun. Bu noktadan sonra vize alım aşaması geliyor. Ancak bu apayrı bir dünya. O nedenle onun detaylarına burada girmeyeceğim. Sadece şunu hatırlayın. Vize almak size sadece ülkenizden çıkıp gittiğiniz ülkenin giriş kapısına ulaşma hakkı tanıyor. O kapıdan içeri alınıp alınmayacağınız gümrük görevlilerine kalmış bir durum. Özellikle de Amerika gibi son dönemde daha tutucu hale gelen ülkelerde bu ayrım netleşmeye başladı. Vizeniz varsa o ülkeye girme ihtimaliniz çok yüksek ancak kapıdan çevrilme ihtimali her zaman var. Çok endişelenmeyin ama bu gerçeği de unutmayın. Asıl önemli bulduğum mesele ise beklenti meselesi. Yüksek lisans veya doktora yapacaksanız hayal kırıklığına uğramamak için rolünüzü çok iyi anlamanızı tavsiye ederim. Her yıl binlerce üniversitede Belki de on binlerce ve yüz binlerce doktora öğrencisi insanlığın en değerli bilgi birikimi olan bilimin ufacık bir köşesini bir gıdım olsun geliştirebilmek için yıllarını harcıyor. Bu mücadele elbette doktora sonrasında da ömrün ileri yaşlarına kadar yüksek bir tempoyla devam ediyor. Ancak doktora tüm akademisyenlerin ve akademisyen adaylarının kendilerini bilim camiasına kanıtlamak için canlarını dişlerine taktıkları, en yoğun çabayı sarf ettikleri dönem. Her yıl profesörler laboratuvarlarına ve araştırmalarına katılan yeni doktora öğrencilerine doktoranın ne olduğunu ve doktora öğrencisinden beklenenleri anlatıyorlar. Ancak bunu anlatmak çok da kolay değil. Çünkü neredeyse hiçbir doktora öğrencisi doktorasının başlangıcında önündeki en az 4 senelik süreçte ne yapacağına ve ne keşfedeceğine dair en ufak bir fikri olmadan bu serüvene başlıyor. Benzer şekilde profesörlerin de öğrencilerinden ne bekleyebileceği konusunda neredeyse hiçbir fikirleri yok. Sonuçta o kişiyi ilk defa tanımaya başlıyorlar. Doktoranın ilk 2-3 senesinde yapacağınız ön çalışmalar, literatür araştırmaları ve ön verilerin toplanması gibi araştırmalar, doktora konusunun netleşmesini ve bilimin nasıl üretebileceğinin keşfini sağlıyor. Fakat o noktaya gelene kadar bir doktora öğrencisine veya doktorayı merak eden birine bu işin ne olduğunu anlatmak hiç de kolay değil. İşte bu sebeple Utah Üniversitesi'nde bilgisayar bilimleri bölümünde yardımcı doçent unvanına sahip olan Doktor Matt Might, öğrencilerine anlatmak üzere adım adım bazı görseller hazırlamış. Bu görseller üzerinden giderek yüksek lisans ve doktoranızda ne beklemeniz gerektiğini size birazcık anlatmaya çalışacağım. Şimdi ekranda gördüğünüz insanlığın bütün bilgisini temsil eden bir daire. Bilimsel yöntemlerle elde ettiğimiz tüm bilgiler bu dairenin içinde. İlkokulu bitirdiğinizde neredeyse hiçbir şey bilmiyorsunuz. Bildikleriniz mavi daire kadar. Daire görülebilir olması için abartılarak çizilmiş. Aslında bu noktada bildikleriniz tüm bilim dairesi içerisinde muhtemelen görülemeyecek kadar küçücük bir nokta. Ancak şimdilik görülebilir bir boyutta kalalım. Liseyi bitirdiğinizde artık birazcık daha fazla şey biliyorsunuz. Yine de bildikleriniz bilimin dahilinde bulunan bilgilerin milyonda veya milyarda biri kadar bile olmayacaktır. Yine de görülebilir dairemiz üzerinden devam edelim. Yeşil halka lisede öğrendikleriniz. Bir üniversiteye girip lisansınızı tamamladığınızda hem daha fazla şey öğrenmiş olursunuz hem de artık bir alanınız var demektir. Dolayısıyla artık genel bilgilerden ziyade özel bir sahaya yöneliyorsunuz. Pembe halka lisansta öğrendiklerinizi gösteriyor. Ufak çıkıntı ise artık belli bir alanda özelleşmeye başladığınızı gösteriyor. Yüksek lisans, lisansınızdaki özelleşme miktarınızı arttırmak için yapılan, genelde 2 sene süren bir program. Genellikle bilime yeni bir şey katamazsınız, sadece bulunduğunuz alanda yaptığınız incelemelerin derinliği artar. Kimi zamansa zaten yapılmış olan bir alanda bir tekrarlama veya doğrulama deneyi yaparak bilimsel bir test uygulamış, böylece bilime destek olmuş olursunuz. Ancak halen bilimsel bilgi bütününe gerçekten somut ve işe yarar bir şeyler katabilmeniz için almanız gereken çok yol var. Ve sonunda doktora.
Doktoraya başlamanız sonucu sözünü ettiğim 2-3 senelik ön çalışmalarınız ve literatür araştırmalarınız sayesinde eğer yeterince istekli ve çalışkansanız bilimsel bilginin o anda bulunduğu sınırlara ulaşırsınız. Sahanızda olmuş olan ve olup bitmekte olan çalışmalardan tamamen ya da büyük oranda haberdar hale gelirsiniz ve eksikleri tespit edebilir, bilime nasıl katkı sunacağınızı keşfetmeye başlayabilirsiniz. Şimdi gelin bu bilimin sınırlarına bir odaklanalım. Doktoranız boyunca bilimin ulaştığınız sınırını bir nebze olsun geliştirebilmek için çabalarsınız. İtersiniz, itersiniz. Sonunda eğer ki yeterince iyiyseniz bilim çabalarınıza cevap verecek ve size yol açacaktır. 4 yılı aşkın çabanız sonucunda bilimsel bilgi bütünü içerisinde ufacık bir gelişme sağlayabilirsiniz. İşte bu ufak pütürcüğün adı doktoradır. Doktoranızı bu şekilde alırsınız. Bunu başardığınızda dünya size çok farklı görünecek. Çok büyük bir iş başardığınızı sanacaksınız. Baksanıza devasa bir değişim yarattınız. Ama büyük resmi asla unutmayın. İşte orada sizin doktora teziniz. Ancak şunu da unutmayın. Bu çember sizin gibi o çemberi genişletmek için ömrünü veren milyonlarca araştırmacının alın teri sayesinde bu genişliğe ulaştı. Siz ve çabalarınız olmadıkça o çemberin o bir gıdım yolu alması mümkün olmayacaktı. Bu yüzden asla yılmayın ve o çemberi itelemeye devam edin. Tabii bir de Einstein gibi vakalar var. Ancak onlar yok denecek kadar azlar. Önemsenmeyecek kadar nadir olan anomaliler. Bu kişilerin yaygın veya norm olduğu sanrısına kapılmayın. Kendinizi ne küçük görün ne de büyük. Dürüstçe gerçeklere odaklanın, elinizden gelen en iyisini yapın ve insanlığı olabildiğince ileri götürün. Bu videoyu sonlandırmadan önce tüm bu seri boyunca anlattıklarımı çerçeveleyen gerçek deneyimlerimi de sizlere aktarmak istiyorum. Ben ODTÜ Makine Mühendisliğinden gayri resmi bir biyoloji yan dalı ile mezun oldum. Yani alınması gereken tüm dersleri biyolojiden aldım ancak başvurudaki bir zamanlama hatasından ötürü resmi bir belge alamadım. ODTÜ'ye girdikten sonra birçok yan faaliyet yürüttüm. İlk sene ortalamam 3,5'tu. Ancak hem ODTÜ Makine İnovasyon Topluluğunu hem de Evrim Ağacı'nı kurmam ve okul dışı faaliyetlere aşırı zaman ayırmam sonucunda 2.75 ortalama ile birkaç yüz kişi arasından bölüm 63.sü olarak mezun oldum. Her zaman notlar her şey değil, yan faaliyetler de önemli yalanına inandığım için bunu çok umursamadım. Ancak gerçeği öğrenmem çok da geç olmadı. Başvurularımın neredeyse hepsi reddedildi. İşte notunuzu yüksek tutmanız bu yüzden çok ama çok önemli. Benim yol gösterenim olmadığı için deneme yanılma yapmış oldum ve yanıldım. Sonuçları çok kötü olmadı ama siz daha akıllıca kararlar alabilirsiniz. 3. sınıfta ODTÜ Makine Mühendisliği'nin internet sitesinde bir ilan gördüm.
Texas Tech Üniversitesi'nden Burak Aksak isimli bir hoca öğrenci arıyordu. Kendisi de ODTÜ Makine Mühendisliği mezunuydu ve Carnegie Mellon Üniversitesi'nde master ve doktora yapmıştı. Tabii henüz 3. sınıf olduğum için okula başvuramazdım ama çekinmeden girişken olup ona e-posta attım. Hoca şu anda vaziyetin belli olmadığını, 2-3 hafta sonra tekrar yazmamı istedi. 2-3 hafta bekledikten sonra tekrar e-posta gönderdim ve ne yazık ki laboratuvarında yer olmadığını, beni kabul edemeyeceğini söyledi. Ama çalışma sahası ve yaptıkları beni çok ilgilendiriyordu. Çünkü tam da hayalimdeki gibi biyolojiden esinlenen mühendislik üzerine çalışıyordu. Bu sebeple işin peşini bırakmadım ve 2-3 ay sonra tekrar bir e-posta attım. Herhangi bir gelişme olup olmadığını sordum. Burak Hoca bir gelişme olabileceğini ve biraz daha beklememi söyledi. Ondan 2-3 ay kadar sonra tekrar e-posta attım ve laboratuvarı için yeni bir fon aldığını ve beni kabul edebileceğini söyledi. Yani kıssadan ise şu: girişken olun, korkmayın, istediğinizin peşini bırakmayın. Gerçekten işe yarıyor. Bu arada hocanızın Türk olmasına da gerek yok. Yabancı hocalara da e-posta atabilirsiniz. Benim Burak Hoca ile irtibata geçme nedenim Türk olması değil, benim de stajlarımdan birini yaptığım Carnegie Mellon Üniversitesi Nanorobotik Laboratuvarı'ndan mezun olmuş olması ve benim ilgi alanım olan evrimsel robotik çalışmama izin verebilecek bir araştırma sahası olmasıydı. 3. sınıfın sonu, 4. sınıfın başından itibaren en azından Texas Tech Üniversitesi neredeyse tamamen kesinleştiği için, çünkü dediğim gibi hoca kabul ettiğini söylemişti bana, daha rahat bir şekilde başvurulara odaklanabildim. Zamanı gelince video serisi boyunca izah ettiğim zaman aralıklarını takip ederek başvurumu yaptım ve Mart gibi okuldan kesin kabulü aldım. Okul kabul mektubunda harç ücretinin neredeyse tamamını burs olarak vereceklerini ve üzerine de doktora da beni öğretim görevlisi olarak çalıştıracaklarını ve maaş vereceklerini söylediler. Ben de bu teklifi kabul ettim. İlerleyen dönemde de iyi bir performans göstererek yarı zamanlı okutmanlığa yükseldim. Ben gerçekten şanslıydım. Çünkü hem benim çalışmalarıma değer veren bir hoca bulmuştum, hem de hocanın kendisi benim için mükemmeldi. Hocanın değerini şu yaklaşımından da anlayabilirsiniz. Burak Hoca bir gün bana şöyle dedi: Ben seni her türlü alacağım. Ancak kendini Texas Tech'le sınırlandırma. Diğer okullara da başvur, öyle karar ver. Bu şekilde size yol gösterip akıl hocalığı yapabilecek kişiler bulmanızı tavsiye ederim. Texas Tech kesinleştiği için Carnegie Mellon, UCSB, UIC, University of Massachusetts gibi benim not ortalamam için uç sayılabilecek okullara başvurdum. Texas Tech makine mühendisliği alanında 96. sırada olan bir okuldu. Yani ortalama bir okul sayılır. Oradan halihazırda kabul aldığım için başka hiçbir ortalama düzeydeki okula başvurmadım. Böylece yan faaliyetler GPA'den önemlidir tezini birebir test etme imkanı buldum. Sonuç ne oldu dersiniz?
İstisnasız olarak tüm okullar beni reddetti. Sadece Carnegie Mellon'daki başvurum beklemede kaldı ama bir türlü onaya dönüştürmediler. Kabule en çok yaklaşan denemem oldu ama sonunda Texas Tech'i seçtim. Dediğim gibi okul puanım 2.75'ti. Bu örnekten yola çıkarak kendinize hedefler biçebilirsiniz. Örneğin ortalamanız benim gibi 3'ün altındaysa sıkıntı çekmeye hazırlanın. O kişilere tavsiyem bol bol hocaya e-posta atıp birebir görüşmeleri olur. Bunun ne kadar zor ve zaman alan bir iş olduğunu bu işe girişince göreceksiniz. Tek tek okulların sitelerinden hocalara ve konulara bakmak, daha önce yaptıkları işlere ve makalelere bakmak, hocalara özel e-postalar hazırlamak gerçekten çok fazla zaman alıyor. Ama ne yazık ki bunun kolay bir yolu da yok. Merak edenler için benim TOEFL notum 120 üzerinden 111'di. GRE notum matematikten tam puan, dilden 170 üzerinden 150, yazımda 6 üzerinden 4'tü. Lisans sırasında stajlarımı Carnegie Mellon Üniversitesi'nde ve Danimarka Teknik Üniversitesi'nde yapmıştım. Lisans hayatımın tamamını yaptığım yan faaliyetlerin ve yüksek TOEFL, GRE ve iyi referans mektuplarının bana notumdan daha fazla yardımcı olacağına inanarak geçirdim. Biri şu anda izlediğiniz YouTube kanalı ve muhtemelen takip ettiğiniz internet sitesi olmak üzere iki büyük topluluk kurdum. Bunlarla birlikte onlarca etkinlik düzenledim. Bir dolu laboratuvarda görev aldım, sosyal etkinliklere katıldım. Bunu deneyimlemiş biri olarak size şimdiden söylüyorum. Not ortalaması her şeydir. Ne yapın edin mezuniyet notunuzu 3.5'a yakın tutun. 2018 yılında Texas Tech Üniversitesi Makine Mühendisliğinden doktoramı aldım. Hem de bu defa biyoloji bölümünden doktora yan dalımı da resmi olarak tamamladım. Ve son derecede mutluyum. Doktora boyunca önce öğretim asistanı yani TA olarak başladım. Kısa sürede GPTI yani okutmanlığa yükseltildim ve kendi derslerimi anlatmaya başladım. Biyoloji bölümünde konuk okutman olarak dersler verdim. Bol miktarda deneyim edindim. Yani her ne karar alırsanız alın, her ne duruma düşerseniz düşün, en iyisini yapmaya çalışın derim. Bir şekilde çalışınca ve azmedince her şey halloluyor. İşte böyle. Şimdilik bu serinin sonuna geldik. Ama tabii ki iş burada anlattıklarımla bitmiyor. Sağlık sigortası, kalacak ev, ulaşım masrafları, yaşam masrafları, kültür farklılıkları, vize durumları, oturma çalışma izinleri ve daha sayısız soru işareti ve problem sizi bekliyor olacak. Sorularınızı yorumlar kısmında sorun, en öne çıkanları hikayeler aracılığıyla veya ek videolarla yanıtlandırmaya çalışabilirim. Nihayetinde bu işin kolay bir iş olmadığını unutmayın. Ancak imkansız da değil. Sakin olun, internetin ve Google'ın bütün faydalarını kullanmaya çalışın. Takıldığınız yerde deneyimli insanlara ulaşıp onlara sorular sorun ve azimle doğru bildiğiniz yolda ilerlemeyi sürdürün. Başaracaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.